Evet arkadaşlar, benim mutfağıma hoş geldiniz. Yani mutfağımın adı benim mutfağım ve videomun ismi de. Part bir, mutfağımı tanıtacağım. Şimdi buradan başlamak istiyorum. Burada benim yaptığım yemekler var. Burada tabaklarım. Şu ikisi tencere. Başka tencere de alacağım. Ee, bu da bizim. Ee, bu benim kendi yaptığım bir tane yemek tarif kitabım. Bu benim e, suyum. Bu da bardağım. Yani bu su doldurma işi. Ay ben bugün bazı şeyin isimlerini unutuyorum ha. Ben bugün birazcık deli oldum. Evet. Em, şimdi size e, bu, bu benim e, tezgahım. Ben tezgah diyorum. Aygaz da olabilir, her neyse. Bak bunun, bunun yeni ismini unuttum. Bu böyle. Bir de düğmeleri var ama dur, düğmeleri burada değil ki. Heh. Düğmeleri var burada. Düğmeleri. Bu da çöp kutum benim. Buzdolabım, belki söylemişimdir. Bu benim masam, rengarenk. Burası başka bir masa ama burada bazenleri yemek yapıyorum. İyi bilgisayarım. Bu da fırın arkadaşlar. Farkındayım. Masanın altında fırın var ve şarkılı. Taburem. Ve burada da bazenleri uyuyorum çünkü sallanıyor. Çok güzel. Evet, benim mutfağım böyle. Ha bir de şunu söylemeyi unuttum. Bu büyük bir cam. Buralara da şey koyabiliyoruz işte. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Buradan da L P S Melis L P S'ye çok özür diliyorum. Kendisi neden olduğunu biliyor. Evet, çok özür dilerim. Hoşça kalın. Ve gerçekten de çok özür dilerim. Part ikide görüşmek üzere.